Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere e, powerlifting sporundaki squat tekniğini öğretmeye çalışacağız. E, genel olarak farkı aslında barı koyduğumuz yer. Bunun dışında pek farkı yok. Ama bununla birlikte size e, one rep max, yani kaldırabildiğiniz tek tekrar en fazla ağırlığı artırabilecek bazı taktikler de veriyor olacağız. Squat hareketini arkadaşlar e, barı tutarak başlıyoruz. Barı nereden tutacağımız önemli. Bu da kişiden kişiye değişiyor. Ve bunun en büyük belirleyicisi ise omuz esnekliği. Bunu kişisel kendiniz deneme yanılma yoluyla aslında çok iyi test edebilirsiniz. Barı tutma konusunda kendinize çok sert davranmayın. Genişten başlayın. Genelde insanlar çok dar tutuşa zorluyorlar kendilerini. Genişten başlayıp zamanla daraltarak sırt sıkılığınızı artırabilirsiniz. Genişliği belirledikten sonra arkadaşlar o noktadan tutarken barı sıkabildiğim kadar sıkıyorum ve bu da e, beynime ve sinir sistemime bir uyartı yolluyor. Bu da benim ağır bir ağırlığa hem mental hem de fiziksel anlamda hazırlanmamı sağlıyor diyebilirim. Low bar squat'taki e, barı koyduğumuz noktayı bulabilmek için bir sonraki adımda klasik squat yaparkenki gibi e, pull down'a benzer bir hareketle barı kendimize çekiyoruz ve sırtımıza yerleştiriyoruz. Mümkün olduğunca sırtımız sıkı olmalı. Olay bu. Ama low bar'da biraz daha sıkı oluyor. Ve koyduğumuz yer itibariyle de bir tork yaratıyor. Bu da insanların genelde yüzde doksan beşinde daha fazla ağırlık kaldırılmasını sağlıyor. Peki bu noktayı nasıl bulabiliriz? Bu noktayı bulmak için normal high bar klasik yaptığımız squat'taki noktadan biraz e, sürtünmeyle e, aşağıya doğru barı çektiğimizde ilk durduğu nokta aslında bizim low bar noktamız olacak. Sırt sıkılığı squat'ta e, ağırlığın dengesi için karın sıkılığı ile birlikte en önemli iki şeyden biri arkadaşlar. Bunu artırabilmek önemli. Yani sadece low bar noktasına koyup unrack etmemeliyiz. Sırt sıkılığımızı maksimize etmeliyiz. Bunun için size e, benden güzel bir tavsiye. E, bar sırtınızdayken barı büktüğünüzü hayal edin. Ama gerçekten bükemiyorsunuz zaten o noktada. Büktüğünüzü hayal ederseniz sırtınız e, güzel bir uyartı alıyor olacak ve bu da e, sırt sıkılığını bayağı bir arttırıyor olacak. Sırt sıkılığımız e, tatmin edici boyuta geldikten sonra artık barı e, rack'ten alma kısmına geçiyoruz. Burada önemli bir e, noktaya değinmek istiyorum. Ayaklar asla asimetrik olmamalı. Yani lunge pozisyonundaymışız gibi olmamalı. Tamamen yan yana olmalı ve cidden büyük bir ağırlığı kaldırıyor olacağız eğer powerlifting amaç. O yüzden e, yine hep söylediğimiz Valsalva'yı alıp e, rack'ten ağırlığı çıkarmamız gerekiyor. Bu da çok önemli bir husus. Sonrasında walkout kısmına geçiyoruz. Yani ağırlığı rack'ten çıkarıp e, geriye doğru gidiyoruz. Çünkü genelde yarışmalarda bizden beklenen bu ve e, sağlıklı bir kaldırış yapabilmemiz için de rack'ten biraz uzak olmamız mantıklı. Bunun için e, enerji harcama olayında bir minimizasyon yapmamız gerekiyor arkadaşlar. E, o yüzden barı alıp e, beş adım, altı adım geriye gitmemeliyiz tabii ki. Bu yüzden genelde ben iki adım, üç adım şeklinde bir e, tavsiyede bulunacağım size. E, bu enerji harcama olayında bir minimizasyon sağlayacak ve performansınızı arttıracaktır. Ağırlığı rack'ten çıkardık arkadaşlar. Bu noktadan sonra e, ayak genişliği önemli bir husus, tutuş genişliği gibi. Bu da kişiden kişiye değişen deneme yanılma yöntemiyle ve e, hani tecrübeyle oluşan bir şey. Bunu deneyin. Kalça esnekliğiniz, kalça yapınız, bacak uzunluğunuz ve daha birçok şey bunun belirleyicisi olacaktır. Ama siz deneme yanılma yöntemiyle bulduktan sonra o optimum ayak genişliğine üçüncü adımınızda, yani en fazla üç adım walkout demiştik. üçüncü adımınızda gelip harekete başlıyor olacaksınız. Birçoğumuzda işe yarayacak bir diğer taktikse arkadaşlar, ayakların biraz daha yanlara doğru açılı olması, yani V şekline yakın olmasıdır. E, dizler ayakları takip edeceği için bu daha optimum derinliğe inmemizi sağlayacaktır ve ayak bileği esnekliğimiz daha optimum seviyede kullanılabilir halde olacaktır. Bütün powerlifting hareketlerinde olduğu gibi arkadaşlar, büyük nefesi karnımıza doldurmamız gerekiyor. Bunu da Valsalva dediğimiz teknikle yapabiliriz. Büyük nefesi karnımıza doldurup karnımızı sıkıp e, stabilitemizi artırmamız gerekiyor. Bu bizim e, öne gitmemizi önleyen en büyük faktör olacaktır squat'ta. Dizlerden ve kalçadan aynı anda kırılmaya başlayarak kendimizi aşağıya çekiyoruz. Sonrasında ise kalçamızı kullanıyoruz. Karın sıkılığımızı ve sırt sıkılığımızı da bozmadan kendimizi mümkün olabildiğince patlayıcı şekilde yukarıya itiyoruz. Unutmamalıyız ki arkadaşlar, karın sıkılığımızı korumamız için nefesimizi hep tutmamız gerekiyor. Eğer birden fazla tekrar yapıyorsak da nefesi tekrar bittiğinde verip tekrar almamız gerekiyor. Ekipman olarak arkadaşlar e, dizliği şiddetle tavsiye ederim. Diz stabilitesi, dizin sıcak kalması için e, güzel bir araç. Bununla birlikte lifting ayakkabılarını tavsiye ederim. E, derinliğimizi arttırır, ayak bileği esnekliğimiz daha avantajlı bir noktada olur. E, ayrıca kemer kesinlikle öneririm. Karın aktivasyonunu e, epey artıran bir şey kemer. Sürekli kemer kullanmayın tabii ki ama mümkün olabildiğince özellikle yarışmalar yaklaşıyorsa, yarışıyorsanız eğer kullanmanızı tavsiye ederim. Kemerle ilgili çok önemli bir tavsiyem var arkadaşlar. Kemeri ne çok sıkın ne de çok gevşek bırakın. E, nefesinizi tutmadan önce kemere elinizi gayet e, sokabiliyor olmanız gerekiyor. Ama büyük nefesi, yani Valsalva'yı aldıktan sonra kemere asla elinizi sokamıyor olmanız gerekiyor. Bu en iyi e, kemer genişliği olacaktır sizin için. Powerlifting squat stili genelde e, bu şekilde işliyor arkadaşlar. E, ilk size garip gelecek, alışmanız zaman alacak ve görüntüsü de size alışıldık gelmeyecek. Çünkü e, barı koyduğunuz noktadan dolayı genelde bir öne eğilme söz konusu. Ve e, genelde koçlar buna karşı çıkıyor ama dünya şampiyonlarının pek çoğuna baktığınızda aslında çok büyük bir öne eğilme söz konusu. Bununla ilgili tereddütünüz olmasın. Eğer omurganız nötral pozisyonda kalabiliyorsa hiçbir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, işimize yarayan e, powerlifting squat tekniklerini bir bir anlattık. Umarım faydalı olabilmişizdir. Ben Fırat Balkaya.
Eğer powerlifting sporu ile ilgileniyorsanız benim kanalıma da abone olun, mutlaka videolarımı izleyin. Çünkü koyabildiğim kadar içerik koymaya çalışıyorum powerlifting sporu ile ilgili. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.